Nereye vurmuşlar? Yazık da bu yok.
Aynur Arpat, yurt dışından geldim. Buraya yatırım yaptım, fıstık ağacı diktim. Fıstık ağaçlarım hepsi aşılı. Birkaç yılın içinde ürün vereceklerdi. Fıstık ağaçlarımın hepsini kesmişler. Fıstık ağacı yetiştirmek de çok zordur bildiğiniz gibi. Bütün ağaçlarımı kesmişler. Ben burada devletin araştırmasını istiyorum ki bir daha böyle bir ağaç katliamı, bu gerçekten bir real ağaç katliamıdır. Bir daha ağaç katliamı olmasın.
Ya bu kalem, bu aşı, 10 sene ağacı aşı atılmış. Bu aşı ne olmuş, siz düşman mısınız? Yanımızdaki, sınırımızdaki İnce Araplar Köyü ve Kesmetepe'nin malları kesilmiyor da bizim mallarımız neden kesiliyor? Bu 25 senedir ben bekçilik yaptım. Hiç ömrümde böyle bir şeyler görmedim ya. Hiç, hiç. Tarihte böyle hiç bir şeyler görmedim. Sanki bunlar katliama gelmişler. Kimliksiz bir insan hemen öldürmeli midir? Yani bu budur. Askeriye diyor ki tapunuz yok. Tapu olmayabilir de ya.
Kimin tapusu?
Neden siz araştırmıyorsunuz?
Kimin tapusu?
Kimin tapusu? 150 senelik ağaç da tapusuzdur. Neden bunu araştırmıyor? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde askerlik yapmışık. Vatanı beklemişik. Her şeyi yapmışık. Şimdi gelip de bize diyor ki tapunuz yok. Olmayabilir. Ben fakir adamım. Tapum da yok. Ben bununla geçiniyorum. Çoluk çocuğumu bununla geçindirmeye çalışıyorum. Neden devlet bunu araştırmıyor?
Besni'ye doğru gidiyor.
Bak onu yapamamış, kıramamış onu. Şurada.
Adım Tülay. Adıyaman Besni'ye bağlı Akkuyu köyünden konuşuyorum. Benim çoluk çocuğumun geleceği için ben buraya emek verdim. Bu ağaçları diktim. Onun bunun yölmesine giderek hayvanla geçiniyordum. Hayvanın peynirini, sütünü satarak bu ağaçları bu duruma getirdim. Şimdi gelip kırmışlar. Perşembe ile Cuma gece arasında. Biz geldik, yine ağaçların hepsi yerde. Biz devletten destek istiyoruz. Devlet buna diyor ki ne, bir şey yapamıyoruz. Tapusu yok. Biz elimizde geleni yapamayız. Ben devlette diyorum ki ne, devlette şunu istiyorum. Benim bu emeğime yani karşılık bir şey ya yapsın. Yani yüreğim yanıyor, konuşamıyorum. Ben bunu devlette yani nasıl şey yapabilirim? Çoluk çocuğumun emeği bu. Bu çoluk çocuğumun emeği ya. Ben nasıl edeyim yani? Ne yapmayı, ne edeceğimi bilemiyorum acımdan. Yüreğim ağlıyor, yüreğim sızlıyor. Bu ağaçları böyle görmekten. Yani çoluk çocuğumun rızkını kesen, onların da rızkı kesilsin. Ben başka bir şey diyemiyorum.
Vicdansızlar bu ağacı böyle kaldır. Bu sökülür mü? Bir evlattır ya bu. Bu bir evlat, evlat. Bu yetişene kadar adamın ömrü bitiyor. Niye İnce Araplar Köyü'nün sınırındaki ağaçlar sökülmüyor da gelip de sadece Akkuyu'nun sınırının içindeki ağaçlar sökülüyor? Bu neden? Bir hele devlet araştırsın, neden bizim birbirine bıraksınlar mı?
Komşu Araplar.
He? Neden bunlar böyle yapıyor?
Köylüler ki
Avukat Hicabi Yıldırım. Besni İnce Araplar Köyü'nde müvekkillerimize ait olan zeytin ve fıstık bahçesi olmak üzere yaklaşık 10 bin ağaç geçen hafta Perşembe akşamı acımasızca kesilmiştir. Burada müvekkillerimize ait olan bölgede ciddi bir mağduriyet vardır. Gerekli şikayetler yapılmıştır. Ancak failler şu ana kadar ortaya çıkmamıştır. Burada yaşanan yaklaşık 10 yıllık bir emek vardır. Milyarlarca TL'lik yılların emeğine hazırlanan bahçeler acımasız insanlar tarafından kesilmiştir. Burada devlet kurumlarının bu olayın üstüne tüm olanaklarına gitmesini, suçların ortaya çıkartılmasını, mağduriyetlerin giderilmesini talep ediyoruz.